Bakın sizi çok iyi anlıyorum. Ama oğlunuz bu durumdayken onu hareket ettirmek çok doğru olmaz.
İpek Hanım, biz epey düşündük. İkinci bir görüş almak istiyoruz. Zaten fazlasıyla vakit kaybettik.
Daha doğrusu bir cevap istiyoruz artık, cevap. Kobay faresine çevirdiniz çocuğu ya. Yok onu deneyelim, yok bunu deneyelim. İyice perişan oldu oğlan.
Nasıl böyle bir aptallık yaparsınız?
Ateş sen ne yaptığını sanıyorsun? Çıkar mısın dışarı lütfen?
Size soruyorum, nasıl böyle bir aptallık yaparsınız?
Ne aptallığı.
Sen ne diyorsun ya?
Bana yalan söylediniz.
Sana yalan malan söylemedik. İpek Hanım, bu adam geldiğinden beri bize söylemediğini yapmadığını bırakmadı.
Bravo Ateş. Çıkar mısın lütfen?
Lütfen benim hatalarımı geçip onlarınkine yoğunlaşabilir miyiz? Yalan söylediler bana. Siz Deniz'in gerçek anne babası değilsiniz.
Ama yeter. Deniz'in annesi de babası da biziz.
Hayır değilsiniz.
Deniz'in ailesi biziz.
Ebru. Tamam. Evet, onu evlat edindik. Ama bunu ona sakın söylemeyin. Bunu bilmesi gerekmiyor.
Benim bilmem gerekiyor bir zahmet.
Evlat edinmiş de olsak o bizim oğlumuz. O bizim canımız. Canımız o bizim.
Ben sizi oğlunuzu ne kadar sevdiğinizi mi soruyorum? Neden böyle bir gerçeği anlatmadınız? Size tıbbi özgeçmişinizi sorduğumuzda da mı uyanmadınız? Genetik bir ipucu bulmaya çalışıyorduk. Kimin kimin ne kadar sevdiğini değil.
Tamam lütfen. Rica ediyorum oturur musunuz? Lütfen buyurun oturun. Sakinleşelim öyle konuşalım. Ateş bunu nasıl öğrendin acaba?
D N A testi.
Ne?
Biz D N A için örnek falan vermedik.
Kafeteryada kahve bardaklarını bırakmışlardı oradan. Test yaptırdım.
Sen delirdin mi? Böyle bir şey nasıl yapabilirsin?
Bak yine benim hatalarıma yoğunlaşıyoruz lütfen. Verdikleri tıbbi özgeçmiş bir işe yaramaz.
Biz zaten size biyolojik annenin bütün detaylı bilgilerini vermiştik.
Sigara içmeyen, kolesterolü düşük, tansiyon problemi olmayan, kilosu normal, sağlıklı bir kadın. Yeterli mi?
Deniz'i iki haftalıkken evlat edindik, iki haftalık. Sizden başka da sakladığımız hiçbir şey yok.
İpek Hanım, hiç uzatmaya gerek yok. Biz oğlumuzu başka bir hastaneye sevk etmenizi istiyoruz sizden. Lütfen.
Elbette oğlunuzu almak istiyorsanız e, tabii ki saygı duyuyorum. Karar sizin. Ama ben hala burada kalması gerektiğine inanıyorum.
İpek Hanım, biz artık bu hastaneye güvenemiyoruz.
Aşı olmuş muydu?
Ne?
Biyolojik annesi aşı olmuş mu bebekken?
Deniz altı aylıkken bütün aşılarını oldu.
Bebekler neden altı aylıkken aşı olurlar biliyor musunuz? Çünkü altı aylık olana kadar biyolojik annelerinin bağışıklık sistemiyle korunurlar. Şimdi tekrar soruyorum size. Deniz'in biyolojik annesi bebekken aşı olmuş mu? Biliyor musunuz? Bebek kızamık virüsünü kapar. Vücudunda döküntüler olur. Ateşli günler geçirir ama sonra iyileşir. Bazen milyonda bir gibi bir ihtimalle de olsa mutasyona uğrar. Zamanı gelince tekrar canlanır ve beyin hücrelerine saldırmaya başlar. Saatli bomba gibi.
Subakut sklerozan panensefalit.
Ta kendisi. Türkiye'de yılda yüz elli yüz altmış vaka görülür.
Hastamız şu an birinci evrede. Ancak ikinci evreye geçtiği takdirde
Ölür.
Ne zaman ikinci evreye geçeceğini anlamamız imkansız mı?
Belirtileri göstermeye başladı bile. Bu gece de olabilir, bir ay sonra da olabilir, bilemeyiz.
Bir şey yapamaz mıyız? Tedavi edemez miyiz?
Nörolog.
intraventriküler interferon.
Teşhis doğrulanmadan beynine iğne batırıp interferon damlatmayacağım.
Beyin omurilik sıvısı alın o zaman.
Hocam verdiğimiz bunca şeyden sonra beyin omurilik sıvısında kızamık antikorlarının olup olmayacağı ile ilgili sağlıklı bir değerlendirme yapmamız çok zor.
Yani yanlış tedavi yüzünden doğru teşhis şansını kaybettik. Bu insanlar neden yalan söylüyorlar bana? Çocukları ölecek belki de bu yüzden aptallar. Memoli, top sende. İnşallah çocuğun beynine biyopsi yapmak zorunda kalmayız.
Aslında bir yol daha var.
Bunun acıtmayacağına emin misiniz?
Merak etme, sadece görüntüsü korkunç. Gözünü uyuşturduğumuz için bir şey hissetmeyeceksin. İğne gözünün arkasına ulaşacak ve retina biyopsisi yapacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.